Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Mr. Cat'le birlikte Squid Games oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım Mr. Cat. Mr. Cat hadi.
Hadi yine öndeyiz.
Yine mi farklı odalara atacak acaba? Evet. Ne farklı oda? Bir de benim bu oyunlardaki karakterim çok komik olmuyor mu arkadaşlar ya? Kare adama dönüşüyorum. Hey ben kare adam.
Roblox man.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bakalım. İyi. Bu sefer olacak.
Evet geldim ya.
Today we will be playing Red Light, Green Light. When it says green light, you can walk.
Şimdi oyunu anlatıyor arkadaşlar. Hadi dinleyelim.
When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the 3-minute timer to win.
Bu ne?
Bayağı bir gittik.
Evet bayağı bir kötü bir şey. Nasıl birini vurdu?
Bilmiyorum, anlamadım.
Durduk yere biri vuruldu. Hayır ölüyorlar. Geçtim. Geçtim.
Geç.
Çok yeter.
Ben de geç.
Yuppi geçtik.
Kaldı 5 oy.
Evet 5 tane kaldı.
Bir sürü kişi vurulmuş.
Evet. Bakalım başarabilecekler mi? Kim kaldı?
Bilmiyorum, çok uzaklar göre.
Bence onlar ölü. Bir oyun.
Evet.
Ne olacak şimdi?
Korumalar bizi götürecek.
Diyoruz. Ne olacak şimdi?
Ha, şeyleri alıyorlar, şeyleri kaldırıyorlar.
Aa, evet ölüleri kaldırıyorlar.
Evet.
Ay bakalım. Evet, bizler hayatta kalmışız. Sen yok mu burada?
Buradasın buradasın bak.
Ben de görünmüyorum. Aa, çabuk unuttuk.
Evet, unuttum, geç kaldım.
Mr. Geç kalacağız hadi. Hadi çabuk.
Sadece kendimize
Şimdiki oyun ne olacak acaba?
bilmiyorum.
Hayır. Kurabiye oyunu.
Hangi sıraya geçelim?
Ay bilmiyorum. Ne olsun, gel boş ver, ikiye geçelim, ne yapalım. Çok korkunç. Acaba ne şekil çıkacak? Üçe mi geçseydik, iki mi bilmiyorum.
Bilmiyorum ben de bilmiyorum.
Çok korkuyorum. Acaba hangi şekil çıkacak arkadaşlar bize? İkiyi seçtik ama hiç bilmiyorum. İyi mi ettik, kötü mü ettik?
Üç daha az kişi var. Üç kişi.
Hayır, bence 3 şemsiye çıkacak. Bize de yıldız var mıydı yıldız? <laughs> Bize de yıldız çıkacak herhalde.
Vardı.
Öyle hissettim bakalım. Tahminlerim doğru çıkacak mı?
Üç
Oo, zor bence onların. Ucu çok şey. Ha, çok iyi, kolay. Bak şemsiye çıkacak demiştim. Yıldız onlara çıktı. İyi bari en kolayını seçmişiz. Güzel.
In this game, we'll be making cookies using
Şimdi arkadaşlar önümüzdeki kurabiyeyi kırmadan şeklini çıkarmamız gerekiyor bir iğneyle.
Break timer.
Kırarsak anında eleniyoruz arkadaşlar. Bu arada benim oyunum başlamadı. Sende de öyle mi?
Yok ben de düşünüyorum.
Daha bir dakikam var. Yavaş yapacağım. Şeklimiz kolay. Yaparsak kırılmaz arkadaşlar. Yapıyorum. Ha, 40 saniyem var. Hadi başarabilirim. Korkuyorum. Ah, tamam. Başardım sanırım.
Başardım.
Evet Mr. Cat başardım. Gel hemen üste çıkalım.
Başardım.
Çok korkutucu burası.
Bir sürü koruma var.
Evet. Gerçekten öyle.
Korumalar da üste çıkıyor. Çok korkunç. Biri eğleniyor.
Evet.
Hayır. Elendi. Olamaz. Ben de düştüm yanlış. Kaç kişi kaldılar acaba? <laughs> Yine düştüm Mr. Cat. Sen neredesin?
Ben bilmiyorum. Ben buyum galiba. Gözükmüyorum sana.
Sen busun evet. Senin numaran 222. Hadi hadi çabuk. Açılacak kapı.
Işıkları söndür diye bir şey yok.
Boş ver gel.
Tamam.
Hadi. Oyun açılıyor.
Koşuyorum
Koş koş. Hadi yine biz öndeyiz.
koşuyorum. Ve geçti.
Geçtik. Bu ne?
Yoksa
Bu hangisiydi?
halat çekme oyunu.
Halat çekme oyunu değildi bu. Odalardan birini seçiyorduk. Şey yapıyorduk. Odalardan birini seçmemiz lazım.
Hangisi?
Bilmiyorum. Bir tane sarı var. Öyle bir şey miydi acaba bu? Dur bir bakalım şimdi. Ha, halat çekme oyunuymuş da.
Hangi takımdasın? Hangi takımdayız? Birinci takımdayız.
Bilmiyorum. Ha evet. Aynı takımdayız. 21.
Hadi yapabiliriz.
Hadi bakalım. Aa biz çıktık. Nasıl çekeceğiz?
Evet.
Tıklayın diyor, tıklayın diyor. Tıklayacak mıyız?
Neye tıklayacağız?
Bilmiyorum, tıklayın diyor. Ne oluyor ki? Biz geri gidiyoruz ama. Bir şey tıklamamız lazım.
Ha şey yeşil var yeşil.
Eyvah. Çok kötü.
Evet.
Kaybettik. Oyunu anlamadık ki, kaybettik ya. Çok kötü oldu ya arkadaşlar. Yeşile tıklayın deselermiş ya. Ben de normal önüme tıklıyordum ya. Neyse arkadaşlar.
Hadi
Birazcık karışıklık oldu. Ama olsun, bence yine de güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.